Unutulan sünnetler ve farzlar. Sual: Bir hadiste terk edilip unutulmuş bir sünnetimi meydana çıkarana 100 şehit sevabı verilir buyruluyor. Günümüzde terk edilen sünnetler hangileridir? Bilirsek başkaları yapmasa da biz yapıp şehit sevabına kavuşuruz. Cevap: Terk edilen çok sünnet vardır. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Ümmetim bozulduğu zaman sünnetime sarılana bir şehit sevabı vardır. Unutulan sünnetlerden bazıları. Müsafaha etmek, yani sünnete uygun tokalaşmak unutulmuştur. Sakal sünnet üzere bırakılmıyor. Namazlarda başı örtmeye önem verilmiyor. Abdestte eller ve ayaklar 3 defa yıkanmıyor. Parmak araları 3 defa hilallenmiyor. Aksıran elhamdülillah demiyor. Başkası dinde öyle bir şey olmadığı halde çok yaşa diyor. Halbuki elhamdülillah demesi sünnet, bunu duyan Müslümanın da yerhamükallah demesi farzdır. Yalnız tanıdıklara selam vermek kıyamet alametidir. Selam sünnete uygun verilmiyor. Bir odada oturulurken bir kimse o odaya 10 kere girip 10 kere çıksa, her giriş ve çıkışta selam vermesi sünnettir. Bu sünnet de unutulmuştur. Camiye giren Kur'an okunmuyorsa oradakilere selam vermiyor. Camide selam verilmez sanılıyor. Abdestte kaplama, yani başın tamamı meshedilmiyor. Maliki ve Hanbeli'de kaplama mesh farz olduğu halde bu sünnet genelde yapılmıyor. Sadece farzla iktifa ediliyor. Duada eller sünnet üzere açılmıyor. Cenaze namazı olduğu zaman sünnet olan tesbihler terk ediliyor ve Ayet-el Kürsi okunmuyor. Bir sünneti ihya edene 100 şehit sevabı verildiğine göre, bir farzı ihya edene ne kadar çok sevap verileceği düşünülmeli, bilhassa farzlar hiç ihmal edilmemelidir. Halkın çoğunun ihmal ettiği farzlardan bazıları şöyledir. Farzları ve haramları öğrenmek. Bilmeyen hep günah işler. Doğru itikada sahip olmak. Ehl-i sünnet itikadını öğrenmek. Allah dostlarını dost, düşmanlarını düşman bilmek. Namaz kılmak ve uşur vermek. Tesettüre riayet etmek. Selam verenin selamını almak. Aksırıp elhamdülillah diyene yerhamükallah demek. Helal kazanıp helalden yiyip içmek. Rızka Allahü Teala'nın kefil olduğuna inanmak. Tevekkül ve kanaat etmek. Allahü Teala'ya nimetleri için şükretmek, yani onları dine uygun şekilde kullanmak. Cenab-ı Hak'tan gelen kazaya belaya sabretmek, yani isyan etmemek. Günahlara tövbe etmek. Ana babaya iyilik etmek. Emri maruf farz-ı kifayedir. Bunu yapan yoksa herkese farz olur.
Günahlardan kaçıp ibadetle meşgul olmak. Aleme ibret nazarıyla bakmak. Dilini müstehcen sözlerden korumak. Hiçbir kimseyi alaya almamak. Harama bakmamak. Kulağı çalgılardan korumak. Unutulan sünnetler. Sual: Günümüzde unutulan sünnetler nelerdir? Cevap: Sünnet iki türlüdür. 1. Sünnet-i hüda yani müekket sünnetler. 2. Zevait sünnetler. Unutulmuş bir sünneti meydana çıkarmak çok kıymetlidir. Unutulan müekket sünnetlerden bazıları şunlardır. 1. İki kişi de olsa farz namazı cemaatle kılmak. 2. Namazları sarık veya takkeyle kılmak. 3. Abdestte eli ve ayakları 3 defa yıkamak. 4. Abdest alırken başı kaplama mesh yapmak. Maliki ve Hanbeli'de farzdır. 5. Misvak kullanmak. 6. Kuşluk, evvabin, teheccüd, tahiyyetül mescid, sübha namazı kılmak. 7. İstişare ve istihare yapmak. 8. Aksırınca elhamdülillah demek. 9. Ödünç verirken iki şahit bulundurmak veya senet yazmak. Buna vacip diyen alimler de olmuştur. 10. Sünnete uygun selam vermek. 11. Cuma günü gusletmek. 12. Duada elleri sünnete uygun açmak. 13. Faydalı işe başlarken besmele çekmek. 14. Yatağa abdestli girmek. 15. Biri ölünce veya kötü bir haber duyunca inna lillah ve inna ileyhi raciun demek sünnettir. Zevait sünnetlerden bazıları şunlardır. 1. Sakalı bir tutam yapmak. 2. Bıyıkları kaşlar kadar uzatmak. 3. Yemeğe tuzla başlamak, tuzla bitirmek. 4. Sofrada sirke bulundurmak. 5. Gece ibadet edenler için kaylule yapmak, öğleden önce biraz uyumak. 6. Teke riayet etmek. 1, 3, 5, 7 gibi. 7. Müslümanın evine sağ ayakla girip sol ayakla çıkmak. Camiye de böyle girip çıkılır. Mübah olan yerlere sağ ayakla girilip sağ ayakla çıkılır. Tuvalete solla girilip sağla çıkılır. 8. Kesilen tırnaklarla saçları ve çekilen dişleri defnetmek, yani gömmek sünnettir. 9. Cuma günleri zinetli elbise giymek. 10. Yemeklerden önce ve sonra elleri yıkamak. Yemekten önce yıkanan elleri kurulamamak sünnettir. Yemekten sonra yıkanınca kurulamak da mahsur.